Bildiğiniz gibi M M A severlerin son günlerde resmileşmesini beklediği iki potansiyel eşleşme var. Biri Jon Jones Tom Aspinall, diğeri ise Islam Makhachev ile Ilia Topuria arasındaki bir karşılaşma. İnsanlar Jones'un sessizliği sebebiyle ilk seçenekten umudunu kesmiş ve genel olarak odağını Islam Topuria maçına vermişti. Bu maç ne zaman olur, hangi karta denk gelir gibi konular konuşulmaya başlanmıştı. Ilia Topuria'nın tüy siklet şampiyonluğunu boşa çıkartıp hafif siklete yükselmesiyle artık maçın ayarlanmasının an meselesi olduğu konuşuluyordu. Fakat Islam Makhachev ve ekibinden son zamanlarda gelen açıklamalar hiç de insanların beklentilerini karşılayacak türden değildi. Özellikle geçtiğimiz günlerde çıkan bir haber Islam Topuria maçını bekleyenleri oldukça üzdü diyebilirim. Peki neydi bu haber? Hemen onu okuyalım. Islam Makhachev'in bir sonraki rakibine karar vermeden önce U F C üç yüz on beşte Belal Muhammed ile Jack Della Maddalena arasındaki mücadeleyi beklemeyi planladığı bildirildi. yirmi sekiz Haziran'daki Uluslararası Dövüş Haftası'nda dövüşmeyebilir. Haber buydu. Yani bu haberin meali şu: İslam Belal'in maçını izleyecek, Belal kaybederse çifte şampiyonluk için üst siklete yükselip kemer için dövüşmeyi talep edecek. Belal maçı kazanırsa üst siklete çıkmayı yine erteleyecek ve yüz elli beşte ne yapacağını düşünecek. Peki İslam'ın Belal kaybederse bir üst siklete çıkıp kemer maçı için dövüşmek istemesine rağmen aynı durum hakkında Umar Nurmagomedov'un Topuria için dediğine bakalım. Umar verdiği röportajda İlya Topuria'nın ilk önce yüz elli beş sikletinde bir miras yaratıp sonra kemer maçına çıkması lazım dedi. Henry Cejudo'nun dediğine göre ise İslam'ın Ilia Topuria ile dövüşmesine müsaade etmeyen kişi Habib Nurmagomedov'muş. Habib'e göre Topuria'nın tüm sıranın önüne geçip kemer maçına çıkması diğer dövüşçülere haksızlık yapması anlamına geliyormuş. İslam Makhachev'in menajeri Rızvan Magomedov ise konu ile ilgili olarak Ilia Topuria'nın gerçek hafif siklet olduğunu kanıtlamak için Dustin Poirier veya Charles Oliveira gibi isimlerle dövüşmesi gerektiğini söyledi. Bu açıklamaların sportif bir gerçekliği var ama bu sefer de şöyle bir ironi ortaya çıkıyor. Belal kaybederse İslam'ın bir üst siklete çıkıp bütün sıranın önüne geçip kemer maçına çıkması ne kadar doğru? O zaman bu hesaba göre İslam'ın da welter siklete çıktığında ilk önce sıralamadan birilerini yenmesi gerekiyor. Tabi bunları İslam'ın takımının bakış açısı üzerinden değerlendiriyorum. Bana soracak olursanız bir sikletin şampiyonu kemerini boşa çıkartıp veya çıkartmadan bir üst siklete çıkıyor veya bir alt siklete iniyorsa bence direkt oranın şampiyonu ile dövüşmeli. İki şampiyonun karşılaşacağı maçların ticari bakımdan daha iyi olması sebebiyle bence siklet değiştiren bir şampiyonun başka maçlarla oyalanmaması gerektiğini düşünüyorum. Mesela Islam Makhachev'in üst siklete çıktığında sıralamadan birileriyle kendini kanıtlama maçı yapması bana çok mantıklı gelmiyor. O yüzden İslam'ın da yüz elli beşte bu meseleyi daha fazla uzatmadan Topuria ile bir maç yapması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca İslam'ın duvarında ne yazıyordu hatırlayalım. Bu kemer neyi temsil ediyor? Dünyanın en iyisi olduğun anlamına geliyor. Eğer dünyanın en iyisiysen karşında kimin duracağının bir önemi yok. Böyle bir yazıyı kendine motto edinen birinin Alt siklette kemerinden vazgeçerek gelen birine o şansı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Hem siklet üzerinde baktığımız zaman bence İslam için en ilgi çekici eşleşme kesinlikle Topuria maçı. Diğer adaylar da fena değil ama tek tek baktığımızda hiçbirini Topuria'nın önüne koyamıyorum. Charles Oliveira ile bir kere dövüştü ve kazandı. Arman Tsarukyan maçı ilgi çekici olabilir ama U F C yönetimi ona direkt kemer maçı vermek istemiyor. İslam Gaethje ile dövüşmek istediğini söylüyor ama Gaethje maçı kağıt üzerinde çok ağır favori olacağı bir maç olduğu için bence ilgi çekici değil. Yani sonuç olarak baktığımızda hype açısından en iyi eşleşme Topuria İslam eşleşmesi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii konu ile ilgili sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Sizce Jack Della Maddalena Belal'i yener mi? İslam üst siklette direkt kemer maçına çıkmalı mı? Veya Topuria ile kemer maçı yapması lazım mı? Bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen bizimle yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olup bir de yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca bu videonun S Sport Plus katkılarıyla hazırlandığında hatırlatalım. İndirim kodu ve yönlendirme linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. M M A ile kalın diyorum.